Merhaba arkadaşlar, ben Üç Çizgi. Hoş geldiniz öncelikle. Geçen haftalarda burun nasıl çizilir, dudak nasıl çizilir bunları anlattığım videolar çekmiştim. Şimdi genelde arada kaynayan, böyle diğer videoların bir kısımlarında kaldığı için çok detaylı anlatmadığımız veya anlatılmayan kaş çizimi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bunun için öncelikle malzemelerimiz neler? Hemen hızlıca geçiyorum. Öncelikle kullandığım marka Odisso. Burada kullandığım marka şu. Odakladı mı? Evet. Bu ve kullandığımız kalemler öncelikle H, B ve 4B'yi kullanacağım. 4B kalemi kullanacağım. Onun dışında kullandığım bir adet şey var. Kalem silgim var. Hamur silgim var ve hızlıca geçiyorum. Sıkıştırılmış kağıtlarım var. Farklı iki tane boyda, bilmiyorum hangisini kullanırız. Bakarız duruma göre. Bu şekilde malzemelerimiz. O yüzden hemen anlattığım kısma geçiyoruz. Şimdi öncelikle farklı portrelerde baz aldığınız referansınıza göre tabii ki de farklı kaş şekilleri olur. Ama ben burada ana mantığı göstereceğim. Herhangi bir kaş şekli çizerek. Henüz ben de bilmiyorum nasıl bir kaş çizeceğimi. Buna göre siz baktığınız kaşa göre bunu uygularsınız diye düşünüyorum. O zaman başlayalım. Örneğin şu an zaten elimdeki haşın çok fazla ucunu bile sivrilttiğim bir kalem değil. Yaklaşık bir şekil veriyorum. Örneğin şöyle bir kaş düşünelim. Biraz şöyle bir inişi olsun. Atış şeklimiz şu taslağın içinde olsun. Burada dikkat etmemiz gereken kaşın şu kısımlarında biliyorsunuz şöyle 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 öncelikle bir ana mantığı anlatayım. Şu şekilde daha seyrek olan tüyler olur. Bunları daha sonraya bırakacağız. Çünkü onları daha böyle hafif vermek istediğimiz için. Ve kaşın asıl tüy yönünü şu şekilde yapacağım. Bunları böyle kaldıracağım. Yavaşça döndüreceğim. Şuraya doğru şu şekilde yatıracağım. Ve şu kısmında da biraz şöyle daha yatık tüyler yapacağım. Bakın şöyle. Yani ana mantığım bu olacak. Şimdi size bunun daha şey bir versiyonunu göstereyim. Şimdi size bunu düzgün çizerek göstereceğim. Öncelikle başlayalım. Direkt tüyleri oluşturalım. Ama zaten bunu dağıtacağız. Bu fikirle gidiyorum. Öncelikle altındaki şu çizgiyi yine ben çizeyim. Tabii ki de normal çizerken siz bunu çizmeyin.
Şu şekilde şu çizgiyi izleyeceğim. En alt sınır olarak. Ve tüylerini oluşturmaya başladım elimdeki H kalemle. Çok fazla bastırmadan ve şuraya doğru şöyle artık eğilerek şurada bıraktım. Tamamen çünkü yataya döndü neredeyse. Ve şu kısımdan bakın biraz daha şöyle küçük başlatabiliriz. Bu şekilde yaptık. Şunlar daha seyrek şu anda. Şu altlarına bir tık daha, en diplerine daha koyu, yani yarıya kadar bakın şuraya kadar devam ettiriyorum ama üstüne ettirmiyorum mesela. Yani burası böyle kaş şeklimiz altı üstü böyle kopkoyu böyle bir sınır şey gibi böyle dövme kaş yaptırıyorlar ya ama çok kötü bir şekilde yaptırılmış dövme kaşlar. Onun gibi böyle sanki yapıştırılmış gibi durmamalı yani, anlatabiliyor muyum? Bunu şu şekilde böyle devam ettiriyorum. Daha sonra dağıtıyoruz. Neyle dağıtıyoruz? Neyle istersek. Ben şu anda kağıtla dağıtacağım bunu. Tamam, biraz dağıttık. Şimdi bunu bu şekilde biraz dağıttıktan sonra şöyle şurasında biraz eksik kalmış. Bunu biraz dağıttıktan sonra elime B olan kalemimi alıyorum. Ama bu sefer ucunu iyicene sivritelim. Şu şekilde iyi güzelce sivrittim bunu. Şimdi artık daha ince çalışma zamanı. Şimdi daha dikkatli bir şekilde artık bu tüyler daha görünür bir halde olacaklar çünkü. Şu şekilde yavaş yavaş acele etmeden. Şimdi az önce şu üst taraflarını çok fazla karalamadım, zaten dağıtmamıştım da. Oralarına kadar şöyle bir, yani en üstü görünüyor ama o altında o gölgeleme yok. Tüyleri uzatalım oraya kadar. Burada amacımız diplerinin daha koyu görünmesini sağlamaktı.
Yine az önce yaptığımız şekilde zaten şey yapıyorum. Tüy yönünü takip ediyorum. Yine şurada şöyle şuraya doğru yatmış olan tüyleri takip edelim. Şunların bazılarını şu şekilde şöyle şu tarafa doğru yatıralım hatta. Bunlar böyle çok yakın, bir tık yaklaştıralım mı? Daha net görünmeli. Hatta yaparken şeyi kaybettiysek, eğer ucun yeterli inceliğimiz yoksa onu tekrardan sivri istiyorum çünkü onu. Bayağı şu tarafa doğru çok götürmüşüm. Hatta şurasını biraz alabilirim bile. Şimdi şu düzen, aşırı bir düzen istemiyorum. Böyle çok kalıp halinde kalmasını istemiyorum. O yüzden bir tık bunun altına geçen böyle farklı boylarda, biri aşağıdan başlamış, biri yukarıdan başlamış, bu şekilde kaşlar istiyorum. Aynı zamanda da şu, bakın en sonuna şöyle yine aynı şekilde düzeni ve sıralamayı bozan kaşlar istiyorum. Şuraları şöyle biraz dağıtalım. Yani hafifçe görünen, bazı noktalarda kaybolan bu şekilde. Ve en başına da şuraya, hani demiştim ya en başında o kısmı hiç çizmemiştik zaten, orada hiç dokunmamıştık. Çok önemli buradaki, çok hafif böyle aşırı derecede şey yapmadan, bastırmadan ekledim tüylerden. Şimdi elime 4H olan daha koyu bir kalem aldım. 4B olan daha koyu bir kalem aldım. Onu yine aynı şekilde sivritiyorum. Gerçekten sivri olmasını istiyorum.
Tamam, güzel. Bunda bazı noktalarda mesela şurada daha böyle görünen ve şu hani şuradan giden ve yukarıdan gelen ters yönlü tüylerin tam böyle birleştiği şu noktalarda daha çok kullanalım. Tabii ki dediğim gibi farklı atıyorum kavisini daha fazla verebilirsiniz. Daha böyle dağınık bir kaş olabilir, daha kalın bir kaş olabilir, daha böyle ince bir kaş olabilir. Dediğim gibi sizin daha fazla bakmış olduğunuz referansınıza bağlı olan bir şey. Ana mantığı bu şekilde. O zaman bu haftalık tamamlamış bulunuyorum. Sorularınız varsa sorabilirsiniz, bana ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.